Sık sık belirli temalarla ilgili ortak rüyalar görüyor musun? Ve rüyanda gördüklerinin bir anlam ifade edip etmediğini merak ediyor musun? Rüyanda kaybolduğunu veya kapana kısıldığını gördüğün oldu mu? Ya da bir sınavda başarısız olmak, kovalanmak, dişlerinin dökülmesi veya düşmek gibi. Rüyaların özel bir anlamı olduğunu kanıtlayacak hiçbir bilimsel kanıt olmamasına rağmen rüyalar daha iyi bir öz farkındalık geliştirmek ve günlük yaşamlarımızda bizi neyin rahatsız ettiğini anlamamıza yardımcı olur. İlk bakışta uyurken zihnimizin oluşturduğu kurgusal senaryolar olarak gözükebilir. Ama rüyaların içerisinde daha derin bir anlam var. Bu videoda asla göz ardı etmemen gereken 10 ortak rüyadan bahsedeceğim. Kaybolmak veya kapana kısılmak. Bu, birçok insanın sahip olduğu ortak bir rüyadır. Kaybolmak veya kapana kısılmak genellikle gerçek hayatta yaşadığın bir durumdan sonra hangi adımı atman gerektiğinden emin olmadığın anlamına gelir. Rüyasında, ormanda, büyük bir binada veya genel olarak herhangi bir labirent benzeri yapıda kaybolmayı gören insanlar genellikle bunalmış hissederler ve bir çıkış yolu bulamazlar. Bu, gerçek hayatta yaşadıkları zihinsel, fiziksel, finansal veya duygusal yükleri yansıtır. Kaçırılan fırsatlar. Rüyanda otobüs, tren, uçak veya taksi gibi toplu taşıma araçlarını kaçırdığını gördün mü? Çoğu zaman bu tür senaryoları rüyasında gören insanlar onları yalnızca bir saniyeden kısa bir sürede kaçırma eğilimindedir. Bu aynı zamanda rüyanda bir iş görüşmesine, performansa veya özel bir etkinliğe geç kalmada olabilir. Gerçek hayatta bu rüyalar istediğin şeyin peşinden gitmediğin için duyduğun pişmanlıkları yansıtır. Bu, en sevdiğin grubun canlı performans sergilemesini kaçırmak veya hayalindeki işe zamanında başvurmamak anlamına gelir. Araba arızası. Bu senaryoları rüyasında gören insanlar genellikle kendilerini bir arabanın içinde veya yakınında bulurlar. Fren arızası, patlak lastik veya başka bir araba çarptığında sürücü veya yolcu olabilirler. Gerçek hayatta yaşadığın bir olay üzerinde kontrol sahibi olmadığını veya gelecekte başının belaya gireceğini düşündüğün anlamına gelir. Sınavda başarısız olmak.
Göründüğünün aksine bu tür bir rüya gören insanlar genellikle artık okul çağında değildir. Yaygın rüya senaryoları sınav odasını bulmakta güçlük çekmeyi, ders çalışma konusunda hazırlıksız olmayı veya onu tamamlamak için ekipman eksikliğini içerir. Bu tür rüyalar gerçek hayatta sınanmış hissettiğini gösterir ve bu da seni geleceğin neler getireceği konusunda endişelendirir. Kovalanmak. Bu, anksiyetesi olan insanların sıklıkla gördüğü ortak bir rüyadır. Genellikle rüyalarında bir hayvan, kişi veya kolayca tanımlayamayacağı bir şey tarafından kovalandıklarını görürler. Bu gerçek hayatta belirli bir durumdan kaçmaya çalıştıkları anlamına gelir ya da keder veya ayrılık olsun henüz yüzleşmeye hazır olmadıkları bir duygudur. Dişlerin dökülmesi. Rüyanda elini ağzına götürdüğünde dişlerinin düştüğünü veya eksik bir boşluk olduğunu gördüğün oldu mu? Bu, okulla, iş hayatınla veya romantik ilişkinle ilgili olsun gerçek hayatta güvensiz, üzgün veya yeterince iyi hissetmediğini gösterir. Ayrıca başkaları tarafından utanma veya yargılanma korkun da olabilir. Düşme veya boğulma. Bu senaryoyu rüyasında gören insanlar genellikle kendilerini yüksek bir binadan düşerken veya bir denizde boğulurken bulurlar. Genellikle çaresiz ve bunalmış hissederler. Bu rüyalara sahip olmanın kendi ölümünün habercisi olduğuna inanmak yaygın bir yanılgıdır. Ancak gerçekte düşme, korkularını veya hayatta olduğun yerde yetinmediğini gösterir. Yeniden anlam bulmana yardımcı olmak için yeni bir yol açman ya da yeni seçimler yapman gerekebilir. Uçmak. Rüyanda uçmayı görmek bazı cesur seçimler yapmaya hazır olduğunu gösterir. Günlük hayata gelince her türlü baskıyla karşı karşıyayız. Bu, ilişkiler, iş veya başka herhangi bir şeyle ilgili olabilir ve hepimiz kendimizi tüm bu sorunlardan kurtarmanın bir yolunu ararız. Pozitif kalmak ve daha güçlü seçimler yapmak ihtiyaç duyduğun başarıya ulaşmana yardımcı olacaktır. Su görmek. Bu, ya riske girmeyi sevdiğini ya da daha fazla risk almak istediğini gösterir. Rüyanda su görüyorsan muhtemelen büyük hedeflerin var ve bu bilinçaltının seni yüksek amacına doğru ilerletmesinin bir yoludur. Risk almak çoğu zaman korkutucu görünse de bu rüyalar hayatında bazı yeni ve keşfedilmemiş alanlarda büyük bir risk almaya hazır olduğunu gösterir.
Evini görmek. Rüyanda kendi evini görmek iç yaşamını temsil eder. Evin farklı katları ve odaları bir bireyin çeşitli bilinç düzeyleri ve farklı yönleriyle ilişkilendirilebilir. Bodrum katı genellikle ihmal edilmiş şeyleri veya uyanık hayatında farkında olmadığın şeyleri yansıtır. Yatak odaları daha samimi ve özbenliğine en yakın olan düşünceler ve duygularla ilgilidir. Bir rüyada evine verilen her türlü hasar veya yıkım öz bakımının olmadığını ve hatta kendini sabote ediyor olabileceğini gösterir. Duygusal sağlığının risk altında olduğuna dair bir uyarıdır. Rüyanda herhangi bir ev tadilatını görüyorsan veya evinde yeni alanlar keşfediyorsan, bu gerçek hayatının bazı alanlarının olumlu yönde ilerlediğini ve geliştiğini gösterir. Videomu izlediğin için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsin. Yeni bir videoda görüşmek üzere.